Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün burada ilk dersimiz olan fiilimsileri işleyeceğiz. Biliyorsunuz sekizinci sınıfımızın Türkçe ilk konusu fiilimsiler. Daha önce de bu konuyu işlemiştik. L G S konularının sınırlandırılması, ikinci dönemki konuların sınavdan çıkarılması sizin için aslında büyük bir veli nimet. Ve biliyorsunuz ki artık böyle bir dönemde, böyle bir ortamda sınavı çok zorlayıcı yapmayacaklardır. Fakat burada yine evde oturan öğrenciyle, evde oturup ders çalışabilen öğrenciyle, evde oturup ders çalışamayan, sıkıldım, of, puf deyip sürekli depresyona giren öğrenci illaki ayrıştırılacaktır arkadaşlar. Belli, net, kesin bir sınav olacak beklediğimiz sınav. Bu yüzden buna göre çalışın. Çok zorlayıcı bir sınav olmayacaktır mutlaka ki. Ama sizin karşınızdaki adayların da sürekli çalıştığını varsayarak siz de dikkatli bir şekilde çalışmanızı istiyoruz. Ve verdiğimiz ödevleri de yaparsanız arkadaşlar gerçekten sizin için çok iyi bir e, sınav geçecek inşallah. Çünkü ikinci dönemki konularımız birinci dönemki konularımıza göre çok daha zorlayıcıdır. Çok daha ayırt edici sorular sorulabilir arkadaşlar. Dolayısıyla birinci dönemki konularımız neydi bizim? Biz neler işlemiştik bir hatırlayalım. Fiilimsiler konusunu işlemiştik. Fiilimsiler konusundan sonra ne işledik? Cümlenin ögelerini işledik ve fiil çatılarını işledik arkadaşlar. Fiil çatıları ikinci döneme de kayabiliyor. O yüzden gelir mi gelmez mi? Muallakta ama biz yine de tekrarımızı yapacağız arkadaşlar. Tabii ki bunun haricinde hangi konularımız vardı? Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, paragrafın tabii ki e, düşünceyi geliştirme yolları, açıklayıcı, e, açıklayıcı anlatım, betimleyici anlatım, öyküleyici anlatım ve tartışma gibi bütün o işlediğimiz paragrafla ilgili olan bütün kısımlar çıkacak. Ve tabii ki sözel mantık soruları arkadaşlar yine belirleyici kısım olacak bizim için. Şimdi Bismillah deyip bir başlayalım o zaman. Fiilimsiler. Neydi bizim için fiilimsiler arkadaşlar? Duru Ceren, burada e, fiilimsiler konusunda çok iyi olduğunu biliyorum. Belki bu videoyu izlemek bile istemeyeceksin ama e, gerçekten izlersen sana bir tekrar niteliğinde olacaktır ve gerçekten faydasını göreceksin. Fiilimsi dediğimiz şey arkadaşlar bizim köklerimize, fiil köklü kelimelerimize çeşitli ekler getirerek onları sıfat, isim ve zarf olarak kullanmamıza yarayan eklerimizdi aslında. Neydi ilk olarak fiilimsimiz bizim? İsim fiil. İsim fiil eklerimiz bildiğiniz üzere siz onları ne diye ezberlediniz? Ma, Iş, mak şeklinde ezberlediniz. Mayışmak diye ezberlediniz çoğunuz. Ve evet bunlardır arkadaşlar. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey ne olacak bizim? Özellikle derslerde de bahsettiğimiz gibi kalıcı isimlerimiz. Kalıcı isimlerimize çok dikkat edeceğiz. Peki biz bunları nasıl kullanıyoruz da isim fiil haline geliyor? Yani fiil olan bir kelime artık isim olarak kullanılıyor. Şöyle ki ben senin en çok okuma alışkanlığını severim. Buradaki okuma kelimemizde arkadaşlar, kelimemizin kökü nedir? Okumak. Normalde burası nedir? Fiil köküdür. Ama M A'yı getirerek biz ne yapmışız? Okumamak. Oldu mu? Olmaz. Ne oldu burası arkadaşlar? Fiilden isim yapan ek oldu arkadaşlar. Ve dolayısıyla biz fiil olan bir kelimeyi isim haline getirdik. Burada dikkat etmemiz gereken özellikle M A'da arkadaşlar olumsuzluk eki olan M A'dır. M A ile karıştırmayacağız. Peki nasıl karıştırmayacağız hocam diyeceksiniz. Arkadaşlar ikinci bir M A'yı getirin hemen üzerine. Mesela örneğimizdeki gibi ben senin en çok okumama alışkanlığını severim. Cümle düzgün oldu mu? Hayır olmadı. Bozulma var. O zaman ikinci bir M A'yı üzerine alıyor mu almıyor mu buna dikkat edeceğiz. Olumsuzluk eki M A kullanılmışsa arkadaşlar ikinci bir M A'yı üzerine kabul etmez. Ama fiilimsi olan M A kabul eder. Bir başka örnekle hemen gösterelim. Senin akşam yazma hayallerin, akşamki yazma hayallerin böylece hayallerin de böylece suya düşmüş oldu. Şimdi buradaki yazma hayallerin derken arkadaşlar, yazmama hayallerin evet olabilir. Bir şeyin olumsuz durumundan bahsediyoruz. Burada ikinci bir M A'yı üzerine kabul edebildiği için yazmama hayallerin dediğimiz zaman kabul edebildiği için buradaki M A'nın olumsuzluk eki olmadığını anlayacağız. Dediğim gibi ikinci bir M A'yı getirdiğinizde olumsuzluk eki olan M A kesinlikle kabul etmez. Mesela başka bir örnek verecek olursak eğer ki olumsuz, olumsuzlukla e, M A'ya örnek nedir? Sakın Bunu okuma. Buraya M A'yı getirdim hemen. Hatta buraya bir ünlem koymamız gerekiyor. Çünkü burada bir kızgınlık e, uyarı işareti vardır. Sakın bunu okumama. Oldu mu? Hayır olmadı. Bozukluk var. Dolayısıyla benim buradaki M A'm arkadaşlar ne ekidir? Olumsuzluk ekidir. Diğer eklerimize de örnek vereceksek, seni, senin anlayışın beni çok mutlu etti dedim. Buradaki kelimemiz anlayış kelimesi. Kelimemizi kökü nedir? Anlamaktır. Anlamaktan Y kaynaştırma ekimiz, ış, iş nedir? İsim fiil ekimizdir. Anlamaktan anlayış. Ne yaptık? Fiil kökü olan kelimemizi biz ış, iş ekini getirerek fiilimsi ekimizdir kendisi. Ne yaptık? İsim haline getirdik. Fiilden isim yapan ek halinde biz anlayışı ne olarak kullanacağız arkadaşlar? Burada fiilimsi olarak kullanacağız. Yine mek, mak getirdiğimiz zaten birçok şey kavram haline geldiği için arkadaşlar isim fiildir. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken asıl ve asıl derslerde uyarılarını yaptığımız sürekli neydi arkadaşlar? Kalıcı isimlerimizdi. Kalıcı isimlerimiz özellikle dondurma, sarma, hemen Kayra oradan dolma diyecektir eminim. Ya da dövme, çakmak. Çakmak kelimesine özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Bir sınavda gelmişti, deneme sınavınızdı çünkü. Ve yine başka nelerimiz var? Giriş, binanın girişinden bahsediyoruz arkadaşlar. Çıkış, danışma ve daha bir sürü ekleyebileceğimiz sürme gibi kelimeler arkadaşlar nedir? Bir kavramın, bir varlığın ismi hale geldiği için bunlar kalıcı isimlerdir ve bunlara kesinlikle ama kesinlikle dikkat edeceğiz. Bunları gördüğümüz yerlerde ne yoktur diyeceğiz? Fiilimsi yoktur diyeceğiz. Bunu bitirelim. Arkadaşlar şimdi sırada sıfat fiillerimiz var. Bildiğiniz üzere sıfat fiillerde aslında kökü sıfat e, fiil olan kelimeleri biz an, asım, ez, ar, dik, ecek, miş eklerini getirerek arkadaşlar sıfat olarak kullanıyoruz. Bunun için ismi sıfat fiillerdir arkadaşlar.
Örneklerimi ben direkt yazdım vakit kaybetmemek adına, sizlerin de zamanını almamak adına, çünkü bu bir tekrar videosu biliyorsunuz. O yüzden mahallede tanıdık kimse kalmamıştı derken buradaki tanıdık kelimesi arkadaşlar. Tanıdık kimse nasıl kimse? Tanıdık kimse. Tanımak normalde nedir? Fiildir. Dık dik ekini alınca ne olmuş arkadaşlar? Sıfat haline gelmiştir. Bir niteleme sıfatı olmuştur. Dedem bahçeye dikilecek ağaçları getirdi. Dikilecek ağaçlar. Nasıl ağaçlar? Bahçeye dikilecek ağaçlardır ama bizim burada asıl özellikle dikkat etmemiz gereken kelime ecek acağın geldiği kelimedir. Dikilmek kelimesi bir fiildir. Ecek acak gelerek onu sıfat haline getirmiştir. Görünmez yaralarını sarmak isterdi insanların. Görünmez yaralarını derken nasıl yara? Görünmez yara. O eller ki öpülesi ellerdir derken nasıl eller? Öpülesi eller. Bozulan eşyaları tamir etmek için ustayı çağırdı. Nasıl eşya? Bozulan eşya. Buradaki an en ekimiz yine sıfat fiil ekimizdir. Söyleyecek sözüm kalmadı sana. Nasıl sözüm kalmadı? Söyleyecek sözüm. Söylemekten söyleyecek olmuş. Sönmüş közlerin küllerini dışarı döktü. Nasıl köz? Sönmüş köz arkadaşlar. Burada yine benim sıfat fiilimin kullandığım yerler. Gördüğünüz üzere eminim ki oradan Sena diyecek ki hocam sarmak kelimesindeki mekmak, etmek kelimesindeki mekmak da isim fiildir diyecektir. Kesin atlayacaktır birkaç tanesi. Evet doğrudur arkadaşlar. Bunlar da isim fiillerimizdir. Bir diğer hemen hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bunları not almak isteyenler videoyu durdurup durdurup not alabilir. Ama bunların notu zaten defterinizde var. Bu bir tekrar videosu. Tekrar tekrar söylemek istediğimiz şey. Peki sıfat fiillerle ilgili hocam dikkat etmemiz gereken bir şey yok mu diyeceksiniz. Var arkadaşlar. Özellikle neye dikkat edeceğiz? Adlaşmış sıfatlara dikkat edeceğiz. Adlaşmış sıfatları gördüğünüzde de yine sıfat fiil eki vardır diyeceksiniz. Adlaşmış sıfat diye bahsettiğimiz şey bizim nedir? Sıfat fiil eklerinin önlerindeki isimlerin çekim eklerini üzerlerine alarak ismin düşmüş halidir. Peki nasıl? Ne yapacağız? Kırılan bardakları ayrı koy dedim. Şimdi buradaki kırılandaki an, en Eki arkadaşlar nedir? Sıfat fiil ekidir. Peki ben bunu nasıl adlaşmış sıfat yapacağım? İşte aynen şöyle arkadaşlar. Kırılanları ayrı koy diyerek. Kırılan kelimesini olduğu gibi kullanacağım. Bardakları kelimesindeki çekim eklerimi de buraya ben ekleyerek arkadaşlar ne yaptım? Bardak kelimesini devreden çıkardım. Yani ismi devreden çıkardım. Benim buradaki artık sıfatım ne haline geldi arkadaşlar? İsmin de görevini üstlendiği için adlaşmış sıfat oldu. Bunlara dikkat edeceğiz. Yine başka ne örnek verebiliriz biz buraya? Görünmez dünyaları oh, burayı keselim. Yine bir başka örneğimiz, tanıdık kişileri yemeğe çağırdı. Buradaki tanıdık kişileri kısmı arkadaşlar bizim neyimizdir? Sıfat fiil grubumuzdur. Dık dik ekinden dolayı. Çürümüş meyveleri derken yine sıfat fiil grubumuzdur. Çürümüş meyve derken buradaki mış miş de bizim sıfat fiil ekimizdir. Peki biz bunları nasıl adlaşmış sıfat yapacağız? Tanıdık kelimesini olduğu gibi alacağız. Kişi kelimesini devreden çıkaracağız ve buradaki geriye kalan çekim ekimizi buraya ekleyeceğiz. Tanıdıkları. Yine çürümüş kelimesinde de olduğu gibi alacağız çürümüşü. Ve meyve kelimesini devreden çıkaracağız. Leri ekini de buraya getireceğiz. Tanıdıkları yemeğe çağırdı, çürümüşleri çöpe attı. İşte buradaki tanıdıkları, çürümüşleri ve kırılanları kelimeleri arkadaşlar bizim adlaşmış sıfatlarımızdır. Bunları gördüğümüzde de ne diyeceğiz? Sıfat, fiil yani fiilimsi vardır diyeceğiz arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. İsim fiillerdeki gibi burada fiilimsi yoktur şeklinde durum yok arkadaşlar. Adlaşmış sıfatlarda eğer fiilimsiniz varsa fiilimsiyi sayacaksınız, kabul edeceksiniz. Gelelim bir diğer konumuz olan bağ fiiller, zarf fiiller. Bunu pek çok kere kodlamaya çalıştınız, ezberlemeye çalıştınız ama benim sizlere söylediğim ezberlemekten ziyade eklere aşinalığınız olsun. Bol bol soru çözün demiştim sizlere arkadaşlar. Neydi bunlar? Ken ekimiz vardı, bağ fiil ya da zarf.
Fiil diye geçer. Eklerimiz neydi bizim? Ken, eli alı vardı. Ken yalı diye ezberlemiştiniz hatta siz onları. Yine ermez şeklindeydi. Görür görmez diyebiliriz mesela. Diyebilir miyiz acaba? Bilmiyorum. Acaba hatırlıyor muyuz bunları? Yine neyimiz vardı? Ip, arak. Ip, arak, erek. Neyimiz vardı başka? E A'mız vardı arkadaşlar. Mesela güle güle dediğimiz zaman E A şeklinde görüyorduk. Yine dığında, diğinde diye bir ekimiz vardı dığında. Meksizin. Diğer eklerimiz neydi ya? Bu o kadar çok yazıyorum ki. Evet. Dıkça, dikçe, ınca, ince. Eli alıyı yazdık mı? Yazmışız. Başka eksiğimiz kalmasın. Casına, cesine, asiye. Ve başka eksiğimiz var mı? Evet. Başka bir de madam medenimiz eksikmiş. Onu yazmamışız arkadaşlar. Madan, meden. Şimdi bunları yine arkadaşlar fiil köklü olan kelimemize getireceğiz ve bu fiil köklü olan kelimemiz arkadaşlar ne olacak? Artık bir zarf haline gelecek. Peki nasıl olacak? Mesela dedim ki yürürken ayağı takıldı. Buradaki ken arkadaşlar bizim zarf fiil ekimiz. Ne zaman ayağı takıldı? Yürürken bir zaman zarfı haline getirmiştir. Görür görmez aşık oldu. Ne zaman aşık oldu? Görür görmez yine bir zaman zarfıdır arkadaşlar. Eline alıp boncukları dağıttı. Nasıl dağıttı? Eline alıp bir durum zarfı vardır arkadaşlar. Güldüğünde Dünya aydınlandı. Ne zaman aydınlandı? Güldüğünde ya da güneş açtığında yola çıktık. Ne zaman yola çıktık? Güneş açtığında diyebiliriz. Başka bir örnek verebiliriz. Dünya döndükçe seni seveceğim dediğim zaman ne zamana kadar seni seveceğim ya da ne zaman seni seveceğim, dünya döndükçe ifadesi. Yine gülünce dünya aydınlandı diyebiliriz. Ne zaman? Zaman zarfı. Dikkat ederseniz hep bir durum zarfı, zaman zarfı var arkadaşlar. Bu ekler bizim fiil olan kelimelerimize gelerek onları ne yapıyor? Zarf yapıyorlar arkadaşlar. Bunlara özellikle ve özellikle dikkat edeceğiz. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken bir ekimiz vardı arkadaşlar. Ken eki. Ken eki isimlere de gelebilir. Dikkat edeceğiniz kısım ne peki? İsimlere geldiği zaman siz onu zarf fiil olarak alamazsınız kesinlikle. İnce püf noktamız burasıdır. Peki nasıl olacak? Gülerken kelimesine getirdiğinizde nedir? Zarf fiil olur. Peki nasıl getirirsek? Ağaç yaşken eğilir dedik mesela. Bizim bir atasözümüz var. Ağaç yaşken eğilir. Yaş kelimesi arkadaşlar, yaşmak diye bir şey olmayacağı için biz buradaki keni ne olarak alamayız? Zarf fiil olarak, bağ fiil alamayız arkadaşlar. Yine baban, babamı iş yerindeyken aradım. Babamı iş yerindeyken aradım dediğimizde de yine arkadaşlar iş yerinde dediğimiz zaman nedir burası? İsimdir. Buradaki keni yine biz bağ fiil, zarf fiil olarak alamıyoruz. Bu kene dikkat edeceğiz. İsme mi gelmiş, fiile mi gelmiş? Bizim için önemli olan şey bu arkadaşlar. Lütfen ama lütfen dikkat edelim. Konuları tekrar edelim. Yine bir soru çözüm videomuz olacak fiilimsilerle ilgili sorularımızı çözeceğiz. Ben Karekök kitabından şey yapacağım. Zaten hepinizin de var diye biliyorum Karekök kitabı. Yine şöyle bir fiilimsiler konusundan dönüp bakarsanız oradan da beni takip etme şansı bulabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.